Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kıymetli izleyiciler, yine Asude Hanım'ın Osmanlı ile ilgili söylediği mesnetsiz iddialara cevap vereceğim. Ee, ilk öncelikle çok kısa bir videomuz var. Hanımefendinin bir iddialarını dinleyelim. Ona göre ben cevap vereceğim.
Yeni Osmanlıcıların Atatürk'e dinsiz derken bir başka gerekçeleri de onun içki içmiş olmasıydı. Biz haşa içki içmek haram değildir demiyoruz, ancak yeni Osmanlıcıların sürekli gençlere bir idol gibi sundukları Sultan konudaki e, durumuna bir bakmak lazım diyoruz. Cumhuriyet'ten daha yirmi iki sene evvel Abdülhamit'in baş mabeyincisi Sarıcazade Ragıp Paşa Tekirdağ'da ilk rakı fabrikasını, üstelik de dönemin Şeyhülislam'ının onayıyla açmıştır. İlk bira fabrikası da Abdülhamit döneminde kurulmuştur. Ne tesadüftür ki ilk şampanya fabrikası da. Ancak Abdülhamit kendisi rom içermiş. Çünkü Kur'an'da şarap diyor, bu şekerden yapılıyor diyerek rom içmenin günah olmadığını söylediğini kendi torunu ifade ediyor. Abdülhamit'in aynı zamanda tabii İslam halifesi olduğunu o dönemde unutmamamız lazım. Kahraman Abdülhamit, altı yüz yirmi iki yıllık imparatorluk döneminde de Osmanlı'nın en çok toprak kaybettiği padişahtır. Tahtta kaldığı sürede bir milyon beş yüz doksan iki bin kilometre kare toprak kaybetmiştir Osmanlı. Yani bugünkü Türkiye'nin tam iki katı kadar. Koca bir imparatorluğu yenilgiye uğratan, askeri olarak hiçbir başarı gösteremeyen Abdülhamit kahraman, cennet mekan ama büyük mücadeleler ve başarılarla yepyeni bir devlet kuran Atatürk cehennemlik dinsiz. Bu reva mıdır? Soruyorum sizlere.
Şimdi burada Asude Hanım, Sultan Abdülhamid Han'ın e, içki içtiğini, hiçbir askeri başarısını görmediğini, koca imparatorluğu mahvettiğini anlatıyor. on beşinci saniye dikkatinizi çekiyorum lütfen. Bakın Sultan Abdülhamid Han'ın adını andığı an ne oluyor?
Demiyoruz ancak yeni Osmanlıcıların sürekli gençlere bir idol gibi sundukları Sultan konudaki
Sultan Abdülhamid Han dediği an yayında bir kesinti oluyor, mikrofonunda bir bozukluk oluyor. İlahi mesaj diyor ki Sultan Abdülhamid Han'ın da konuşma.
Sultan Abdülhamid Han Han'da konuşma, bilmeden konuşma diyor ona. Çünkü söylediklerinin hiçbirinin aslı astarı yok. Tekrardan dinletiyorum size. Hatta kendisi de bakıyor neden sesim kesildi diye.
Değildir demiyoruz. Ancak yeni Osmanlıcıların sürekli gençlere bir idol gibi sundukları Sultan konudaki e, durumuna bir bakmak lazım.
Bakın tam burada. Tam Sultan Abdülhamid Han dediği anda sesi kesiliyor. Yani ilahi mesaj ona diyor ki konuşma. Bilmediğin konu hakkında konuşma. Şimdi Mustafa Kemal Paşa ile başlayayım en son iddiasıyla. Mustafa Kemal Paşa devlet, devlet kurmuş falan değildir. Var olan bir devletin anayasal monarşi almış, cumhuriyete çevirmiştir. Mustafa Kemal sıfırdan bir devlet kurmamıştır. Var olan devletin nasıl ki biz on altı Nisan iki bin on yedide referandum yapıp e, parlamenter sistemden Cumhurbaşkanlığı sistemine geçtiysek, Mustafa Kemal Paşa da bunu bir kanunla ve referandumda yapmadan, millete sorulmadan anayasal monarşi olan Osmanlı devlet biçimi Cumhuriyete dönmüştür. Ve bunu yüz elli sekiz milletvekiliyle yapmıştır. Bununla ilgili de bir video çekeceğim. yüz elli sekiz milletvekiliyle Cumhuriyet nasıl ilan olur? Akıl alır gibi değil. Ve aynı milletvekili sayısıyla Cumhurbaşkanı seçilmiştir Mustafa Kemal. Bunu kendisi Nutuk'ta anlatıyor. Ama meclis kayıtlarına baktığımız zaman milletvekili sayısının üç yüz otuz dört veya üç yüz otuz yedi olduğu görülüyor. Geri kalan milletvekilleri nerede? Neyse, dediğim gibi bununla ilgili e, ayrı bir video çekimi yapacağım. Mustafa Kemal Paşa'nın Cumhuriyeti ilanı ile ilgili. Şimdi hanımefendinin mesnetsiz diyorum, gerçekten mesnetsiz iddialar. Şimdi fark ettiğiniz gibi hanımefendi kağıttan tarih okuyor. Önceki videolarda göstermiş olduğum gibi tarih kita-, kağıttan okunmaz. Belli ki almış birkaç notlarını, çıkmış konferansa, İcmal kampında verdiği bir konferans bu. Ve bu hanımefendi de Ehl-i Beyt'in takipçisiyim diye orada burada konuşup konferans veren bir hanımefendi. Benim notlarım hanımefendinin notları, yanlış anlamayın. Şimdi içki fabrikası. Doğrudur. Kendisi Cumhuriyet'ten yirmi iki yıl önce diyor ama ben onun hatasını düzelteyim. yirmi iki yıl önce olsa bin dokuz yüz birde açılmış olurdu. bin sekiz yüz seksende açılmıştır bu fabrika. Ancak bunun evveliyatı vardır. Zaten fetvalara baktığımız zaman Osmanlı döneminde verilmiş ve İslam tarihinde verilmiş fetvalarda bir Müslümanın içki üretip satması caiz midir sorusuna el cevap olarak caiz değildir, satış geçersizdir diye fetvalar vardır. Hatta bunun Kanuni Sultan Süleyman kendi <laughs> devrinde içki ithalatını yasaklamıştır. Daha sonra gelen itirazlar üzerine oğlu ikinci Selim, Sarı Selim denilen ikinci Selim <clears throat> Ne yapmıştır? İthalata izin vermiştir. Bu da gayrimüslim tebaanın itirazı üzerine olmuştur. Ve bu İslam'ın gayrimüslimlere hoşgörüsüdür. Gelelim Abdülhamid dönemine. Sultan Abdülhamid Han döneminde demin dediğim gibi gayrimüslim bir tebaanın var olduğu bir imparatorluk düşünün. Gayrimüslimler ticaret yapabilir, içki içebilir. Biz buna karışamayız. Çünkü Müslüman değiller ve bu fabrikayı açanlar gayrimüslimlerdir. Satışlar gayrimüslimlere yapılır. Müslüman onu alıp satamaz. Alıp satarsa cezasını öder. Böyle bir şey yok. Beyoğlu, meyhaneler vardı Beyoğlu'nda Osmanlı tarihinde. Sultan Abdülhamid döneminde de olsun, Kanuni döneminde de olsun, Fatih Sultan Mehmet döneminde de olsun meyhaneler vardı. Ama buraya gidenler gayrimüslimlerdi. İçki alıp satışı yapanlar gayrimüslimlerdi. Sultan Abdülhamid Han buna karışamazdı. Bu yüzden izin vermiştir fabrikanın açılmasına. Vermezsek bizim adil olduğumuzu gösteremeyiz. Gayrimüslim teba vardır ve bunların içki içmesini, satışını yapmasını Sultan Abdülhamid Han yasaklayamaz. Uluslararası anlaşmalar vardır. Uluslararası bugün de hanımefendinin yere göğe sığdıramadığı cumhuriyette biz bugün Müslümanlara içki satışı yapıyoruz. Nasıl olacak peki? Bundan bir şey çıkmaz. Sultan Abdülhamid Han'ı kötülemekten öteye gitmiyor. İçki içmesi meselesine gelelim. Şimdi bununla ilgili ben iyi bir araştırma yaptım. Sultan Abdülhamid Han'ın şehzadeliğinde içtiğine dair kaynaklar gördüm. Ancak rom içiyor. Rom alkollü bir içecektir. Şeker ve üzümle yapılıyor. Sultan Abdülhamid Han'ın içtiği iddia edilen romun yalnız şekerli olduğu, alkolsüz olduğu ve üzümsüz olduğu yazılıyor. Ve rom yüzde otuz yedi nokta beş alkol içeren bir içki türüdür. Sultan Abdülhamid Han bunun alkol içerdiğini bilmeyecek bir insan mı? Ve kendisi de diyor ki İslam halifesi olduğunu unutmayalım diyor. Ve Osmanoğullarının halifeliğiyle Hazreti Ali'nin ve Ehl-i Beyt'inin döneminde olan bir halifelik gibi bir halifelik değildir. Olsaydı Şeyhülislam'a bile ihtiyaç duyulmazdı. Bunu da altını çizmiş olalım. Bununla ilgili de bir video çekmeyi düşünüyorum. Yani demem o ki Sultan Abdülhamit'in içmiş olduğu Rom'da alkol yoktur. Varsa bile bunu şehzadeliğinde yapmıştır. Tahta çıktıktan sonra Yılmaz Öztuna asla ve kat'a ağzına içki koymadığını yazmaktadır. Yüzlerce kaynak da vardır. Yani bu hanımefendinin Osmanlı'yla derdini halen çözmüş değilim. Hele Abdülhamit Han'la ilgili. <clears throat> Mesela bakın, bu kitabı okuduğunuz zaman bu bir Ermeni yazar. Bu bile Abdülhamit Han'a öyle merhametli yaklaşıp öyle haklı noktalarını gösteriyor ki Bu yazar bile Sultan Abdülhamid Han'ın bir Kızıl Sultan olmadığını, Ermeni, sözde Ermeni katliamı yapmadığını iddia ediyor. Ermeni yazar. Demek oluyor ki her önümüze gelen kaynağa inanmamamız lazım. Hanımefendinin e, bir de torununun ifadesi diyor. Şimdi bu iddiayı ilk dile getiren Ertuğrul Osman Efendi'dir. Osman Ertuğrul Efendi'dir. Allah rahmet eylesin. Kendisine babasını Burhanettin, Şehzade Burhanettin Efendi'nin söylemini anlatıyor bir canlı yayında. Yani bu Rom içmesinin kaynağı odur. Belki de yoktur. Çünkü Ertuğrul Efendi altı yaşındayken bunu duymuş. Ne kadar aslı var onu da bilmiyoruz. Halifeliğini de zaten söyledim. Toprak kaybı. Yani bunu söylemek için gerçekten insanın vicdanını alıp atması lazım. Bütün dünya Abdülhamid Han'a hiç de muhalif olmayan Sir Nicholas, İngiltere İstanbul Büyükelçisi der ki, olası bir cihan harbini engelleyen Sultan Abdülhamid Han'dır. Bu kadar askeri ve siyasi bir dehadır Abdülhamid Han. Hanımefendi diyor ki hiçbir askeri başarısı yok. Sultan Abdülhamid Han'ın devrinde iki tane savaş vardır. Biri bildiğimiz doksan üç Harbi, Rus-Osmanlı Harbi'dir. Biri de Yunan-Osmanlı Harbi'dir. doksan üç Harbi'nden bütün yazarlar, bakın istisnasız bütün yazarlar doksan üç Harbi'nden Sultan Abdülhamid Han'ı muaf tutarlar. Neden? Bu savaş kararını alan meclistir. Birinci Meşrutiyet mebusları bu kararı almışlardır. Yani Sultan Abdülhamid Han'ın otuz iki yıl yedi ay yirmi yedi gün süren saltanat dönemini otuz yılından, otuz yıl hatta otuz yıl beş ay yirmi yedi günlük bir e, padişahlık süresinden Abdülhamid Han'ı mesul tutabiliriz. Geri kalan bir buçuk iki yıllık sürede Sultan Abdülhamid Han birinci ve ikinci meşrutiyeti ilan etmiştir. Bütün kararlar meclisin elindedir. Meşruti hükümetin elindedir. Yani haleflerinin, İttihatçıların elindedir. Bu doksan üç Harbi'nden Sultan Abdülhamid Han'ı e, mua-, muaf tutmamız lazım ve Abdülhamid Han'a bunu mal etmememiz lazım. Kesinlikle. Diğer bir savaşı ise Osmanlı-Yunan Harbi'nde zaferle kazanmıştır. Hem de çok büyük bir zaferle kazanmıştır. Hanımefendi ne diyor? Hiçbir askeri başarısı yok diyor. Yani bu kadar insan vicdansız mı diyeyim, vicdanını alıp atmış mı diyeyim, bu kadar bilgisiz mi diyeyim, bu kadar cahil mi diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum. Yani Abdülhamid Han Artık e, bütün dünya tarihçileri, Bismarck'ın meşhur bir sözü vardı. Ben siyaseti Abdülhamid Han'dan öğrendim. Sultan Abdülhamit'te yüz gram akıl varsa doksanı Abdülhamit'te, beşi bende, geri kalan beşi de dünya, dünya devlet liderlerinde diyor. Bu kadar askeri başarısı, siyasi bir deha olan sultana böyle iftiralar atmakla elinize ne geçecek? Ben halen de hanımefendiye iftira demiyorum. Yanlış bilgilerdir diyorum. Neden? Bilgisizliğine bağlıyorum. Çünkü fark ederseniz kağıttan okuyor. Okumuş birkaç şey, not almış. Ondan sonra gelip bunu konferanslarda anlatıp Osmanlı'yı kötülüyor. Osmanlı yeryüzünün en uzun yaşayan hanedanıdır. Bunu daha önceki videolarımızda da söylemiştim. Yani o kadar hanımefendi mesela böyle bir e, kitap okumuş mudur? Allah aşkına. Osmanlı arşiv belgelerinde Abdülhamid Han. Yani bunları okursa bile Abdülhamid Han hakkında az çok fikir sahibi olur. Bakın elin yabancısı Jason Goodwin, Ufukların Efendisi Osmanlılar. Yani elin gayrimüslimi böyle kitaplar yazarken bizim eğitimci yazar olarak bildiğimiz kendi yurttaşımızın Osmanlı'ya böyle e, mesnetsiz iddialarda bulunması ne kadar acı. Bu videomu burada bitiriyorum kıymetli izleyiciler. İnşallah sonraki videolarda hanımefendinin mesnetsiz iddialarına cevap vermeye devam edeceğim. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Selamun Aleyküm.